Merhaba arkadaşlar. Bugün ev yapımı metal dedektör testini göstereceğim size. Basit ve detaylı yapımını önümüzdeki günlerde YouTube kanalıma atacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ev yapımı metal dedektör testini göstereyim size arkadaşlar. Şu parayla başlayalım arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Şunu geçenlerde buldum arkadaşlar. Şu arkadaşlar yirmi beş otuz santimden çekiyor şunu. Şu yüzüğü deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şunu deneyelim arkadaşlar. Bilezik gibi bir şey var arkadaşlar. Bunu da ev yapımı metal dedektörüyle buldum. Ne olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle bilezik arkadaşlar. Bu da yirmi beş otuz santimden çekiyor arkadaşlar. Yani kütle ne kadar büyürse arkadaşlar derinlik o kadar fazla oluyor arkadaşlar. Şu an şu metal tabağı deneyelim arkadaşlar. Şöyle elli beş altmış santimden çekiyoruz arkadaşlar şunu. Şu da bulduğum ok kuşlar arkadaşlar. Şu şöyle şöyle yirmi santimden falan çekiyordur arkadaşlar şunu. Arazide çok güzel sonuçlar veriyor arkadaşlar. Arazi testi önümüzdeki günlerde tekrar arazi, araziye çıkıp test edeceğim arkadaşlar. Şu yasaklar bittiği zaman. Yani geçen gün şunu buldum arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bir bilginiz falan varsa yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu. Yani şöyle işaret var üzerinde arkadaşlar. Yani bilgisi olan varsa yoruma yazabilir arkadaşlar ne olduğu hakkında. Yani şunun da bilezik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizce bu da bilezik mi arkadaşlar?
Arkadaşlar kütle ne kadar büyük olursa o kadar derine, derin çekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup gelişmeleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yapımını önümüzdeki günlerde YouTube kanalıma atacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.